Tartışmalara giriyoruz ki değerli arkadaşlar, işte ötekileştirme vesaire gibi kavramlar. Zaman zaman şunu soruyorum, diyorum hiç bu tartışmalara girmeden, bunları hiç öğrenmeden güzel bir insan olmak mümkün değil mi? Bence mümkün. Böyle bir problem vardır diyerek bazen başkasının problemini getirip insanlara anlatıyoruz, saf zihinleri iptal ediyoruz. Fakat öyle bir çağda yaşıyoruz ki değerli arkadaşlar, eğitimci olarak eminim bana da hak vereceksinizdir. Meydan okumanın ulaşmadığı hiçbir yer yok. Saf bir bilgiyle, çok, yani çok basit bilgilerle bu dünyada yaşamanın, bu dünyada, bu dünyadaki problemi baş etmenin imkanı yok artık. Dijital bir çağda yaşıyoruz, bilgi çağında yaşıyoruz. Batı sürekli bilgi değil, aynı zamanda vizyon üretiyor. Vizyon üretiyor. Ve dolayısıyla böylesi bir meydan okumayla kendi değerlerimizle ayakta kalmak için daha fazlasına talip olmamız lazım. Sanat yalnızca ideolojik ya da teolojik, felsefi tartışmalar değil. Sanatsal, kültürel aynı zamanda değil mi? Yani e, hamlelerle de e, kendi kimliğinizi inşa etmeniz lazım. Kimliğin neresi eksikse diğer kimliklerin saldırısına o kadar açık demektir. O nedenle bu akşam herhalde şey var değil mi e, Kazım kardeş? Bir Diriliş Ertuğrul değil mi? Yani e, bir açıdan hani